Herkese merhaba. Genel olarak piyasalara baktığımızda yılın ilk çeyreği Covid-19 fiyatlamasıyla oldukça sert. İkinci çeyreği ise krizden çıkışın önceden fiyatlanması ile oldukça pozitif bir seyir halindeydi. Üçüncü çeyrekte ise daha sakin, daha temkinli bir süreç bizi bekliyor olacaktır. Ağırlıklı olarak baktığımızda iki tane gündem maddesi var. Birinci gündem maddesi Avrupa Birliği Kurtarma Fonu'nun içeriği ne olacak, nasıl sonuçlanacak? Bu önümüzdeki 2 aylık periyotta bizi oldukça meşgul edecek bir gündem. Üçüncüsü de üçüncü aydan itibaren, önümüzdeki üçüncü aydan itibaren Amerikan başkanlık seçimlerinin etkisi ne olacak? Joe Biden mı yoksa Trump mı seçimleri önde götürecek? Bunlar üzerine odaklanacağız. Ama ağırlıklı olarak Avrupa Birliği Kurtarma Fonu hem Euro dolar paritesi üzerinde belirgin olacak hem de bizim ticaret ve borsamız üzerinde de ana etmenlerden bir tanesi olacaktır. Yurt içine baktığımızda hem TL hem de dövizdeki düşük faiz seviyesi TL enstrümanlarda hisse senedi ve fonlara katılımın tarihi yüksek seviyelerde olmasına neden oluyor. Hadi gelin hep birlikte Haziran enflasyonuna şöyle bir bakalım. Niye böyle olmuş? Neden hangi gelişmeler etken burada bulunmuşlar? Haziran ayında enflasyon Nisan ve Mayıs ayında olduğu gibi piyasa beklentileri üzerinde geldi. Hem girdi maliyetinde hem de nihai fiyatında belirgin bir yükseliş var. Haziran ayında toplu ulaşım konusundaki tereddütlerin otomotiv talebini desteklemesi ki insanlar toplu ulaşım yerine genel olarak araba alma yönünde bir eğilim tercih ettiler. Otomobil fiyatları da artıyordu. Dolayısıyla bu ikisinin bir araya gelmesi olumsuz bir etken yarattı. Yaz sezonuyla birlikte uçak ve otobüs fiyatları, bilet fiyatlarında ciddi bir artışlar oldu. Bunların katkısını gördük. Sezonun açılmasıyla beraber ve yasakların kalkmasıyla beraber otel, restoranlar da tekrardan açılmaya başlayınca onlar da bir geçmiş dönemin fiyat ayarlaması üzerine gittiler. Bu da ne yaptı? Covid-19'la beraber birleşince birim maliyetlerinin artmasına neden oldu ve doğal olarak da enflasyonun beklentinin üzerinde gelmesini sağladı. İşte bu ayın sonu itibariyle Merkez Bankası enflasyon raporu toplantısı yapacak. İşte 7.4 olan oradaki enflasyon beklentisini 9-9.5 bandına çekmesi sürpriz olmayacak. Niye? Çünkü iç talepte öngörülenden çok daha güçlü ve sert bir toparlanma gördük. V şeklinde ve oldukça sertti. Bunu hem konut tarafında hem otomotiv tarafında hem PMI tarafında bütün etmenlerde rahat bir şekilde görebiliyoruz. İki, talepteki toparlanma ile küresel olarak artan emtia fiyatları, en basitinden petrol fiyatlarındaki artışı gördük burada. 25'ten bir anda 43, 42, 43 bandına kadar yükseliş gördü. Salgına karşı alınan önlemler şirketlerin maliyetlerini ciddi bir şekilde arttırdı. Dolayısıyla bu üç etmene baktığımızda Merkez Bankası'nda buna göre bir düzenleme yapması son derece normal olacaktır. Yani aykırı bir şey yok orada. Diğer taraftan borsa ve <clears throat> DİBS tarafına baktığımızda ise yabancıların satışının devam ettiğini görüyoruz.
BIST'te Ocak ayından beri, daha doğrusu yılbaşından beri diyebiliriz onu, düzenli olarak ve güçlü bir şekilde yabancı çıkışı vardı. 2 hafta alır gibi oldular. 120 milyon dolarlık bir alış vardı. Ama geçtiğimiz hafta itibariyle o alışı da bıraktılar. Dolayısıyla negatif seyir devam etti. Momentum kayboluyor ama yabancı çıkışın devam ettiğini görüyoruz. Buna karşılık yerli talebi çok ciddi bir şekilde artıyor. O yüzden girişte dediğim gibi reel faizin negatif olması, mevduat faizlerinin 6-7 bandında bulunması, buna karşılık enflasyonun 12 bandında bulunması yerli talebinin ciddi bir şekilde borsa ve fonlara yönelmesi neden oldu. DİBS'teki tarafa baktığımızda ise yabancının çıkışının son derece sert olduğunu, yani 7 milyar seviyesine ulaştığını görüyoruz ki bu 7 milyarı şöyle dedim, son 7 milyarla beraber dip stoku yabancıların verinin yayınlanmaya başladığı 2005 yılından bu yana en düşük seviye 4.29 seviyesine geldi. Hisse senedi stoku tarafına baktığımızda ise 2009 yılı dip seviyelerine yakın seyrediyoruz. Dolayısıyla yerlerin ciddi bir ağırlığı var. Bu da önümüzdeki süreçte yabancı sermayenin gelmesi açısından, gelip piyasayı toparlaması, daha yukarılara çıkarması açısından bunu olumlu yönde de değerlendirebilirsiniz. <clears throat> Diğer taraftan yerli işlemlere döndük. Dolayısıyla yerlinin gücüyle nereye kadar gidebiliriz? Global anlamda finans merkezi olmak istiyorsak DİBS stokunda da hisse senedi stokunda da yabancı yatırımcının belirli bir ağırlığının, en az yani %70-80 demiyoruz ama belirli bir ağırlığının olması gerekiyor. Bu böyle sadece içe kapalı gibi algı oluşabilir diyerek bunu olumsuz yönde de yorumlayabilirsiniz. <clears throat> İki tarafta size kalmış, yani bardağın dolu ve boş tarafı olarak bakalım. BIST 100 tarafına baktığımızda ise 118 bin bölgesinde etkili bir kar satışları var. Bu da yılın dip bölgesinden yükselen ikinci trendi altında ikinci kez kapanış yaptık. Dolayısıyla bunu ne diyor? Teknik anlamda 118 bin üzerinde kapanış yapamadığımız takdirde geri çekilme olabilir. Bu geri çekilmeler de 115.500, 113.500 bandında dengelenir diye bekliyorum ben. Sermaye piyasası Ekim 2019'da 7 banka hissesi, Şubat 2020'de ise Borsa İstanbul pay piyasalarının tamamı için açığa satış yasağı getirmişti. 1 Temmuz itibariyle BIST 30 endeksinde yer alan hisseler için bu yasak kalktı. Ama burada bir madde vardı. O maddede diyordu ki açığa satış tuşuna basılması zorunludur. Dolayısıyla buna dikkat edilmesi gerekir. Yatırımcılar ve yatırım kuruluşları bunu bilgilendirmeli. Şimdi açıldıktan sonra 1 Temmuz itibariyle yapılan işlemlere bakmışlar. İşlemlerde de açığa satış bildirimlerinin yapılmadığını tespit etmişler. Dolayısıyla 6 tane kuruma 1 ayla 6 ay arasında değişen sürelerde açığa satış yasağı getirmiş. Şimdi bu ilk etapta ne yapar? Borsa tarafında olumlu bir trende neden olur. Niye olumlu bir trende neden olur? Yabancılar açığa satış yaparak piyasa dengelenmesini sağlarken şimdi açığa satış tarafı olmayınca, yerli de açığa satış pek yapmaya niyetli olmayınca ki Yeni gelen yatırımcı grubu, 500 bin kişilik yatırımcı grubu zaten alıp tutma üzerine hareket ediyorlar. Şimdi bir realizasyonla karşılaşmayınca bu trend doğal olaraktan yukarı yönde gidecektir. Biraz önce de söylediğim gibi BIST'te 118 bin seviyesinin geçilmesine tam niyetlenirken bir kar realizasyonuyla karşı karşıya kalıyorduk. Bunun daha yukarı yönlü hareket etmesine sana imkan sağlar mı? Evet, doğal olarak imkan sağlar ve baktığımızda Asya'dan, Avrupa'dan ve Amerika'dan makroekonomik veriler beklentilerden de iyi gelince yurt dışına paralel seyri burada da rahat bir şekilde görebiliriz. Dolayısıyla baktığımızda yabancı açısından ulaşım konusunda bir sıkıntı yaratmakla beraber diğer taraftan yerli yatırımcı açısından olumlu, borsa açısından da olumlu yönde değerlendirebilmek mümkün burada. Dolar TL tarafına baktığımızda da risk iştahında bir artış var ciddi bir şekilde. Baktığımızda da dolar endeksinin zayıflığında devam ettiğini görüyoruz. Ama buna karşılık Haziran ayı enflasyonunun piyasa beklentisinin oldukça üzerine gelmesi ve yıllık enflasyon %12.62'ye yükselmesi TL üzerinde bir olumsuz etken neden oldu ve dolayısıyla burada bir yükseliş trendini gördük. TL tarafında bakacağımız nokta CDS'ler. CDS'lerin 200 günlük ortalaması 451 seviyesinde bulunuyor. Bu seviyenin altına geldiğimiz takdirde 6.86'dan şu anda işlem görürken 6.80 ve altını rahat bir şekilde görme imkanına sahip olabiliriz. Ama teknik açıdan da 6.86'nın üzerinde çıkılması işte 6.91, 6.97 seviyelerine teknik olarak görüntüye girmesi neden olabilir. Bu da biraz sıkıntı yaratabilir. Ama şu anki moda baktığımızda, yani bu hafta üzerinde baktığımızda ve hatta bu ay üzerinde de baktığımızda sakin bir seyrin sürdüğünü görüyoruz. Kurda anlamlı bir değişiklikler olmasını da şu kompozisyonda pek beklemiyoruz. Dolayısıyla 6.76, 6.90 bandında bir hareketlilik olması bu ay içerisinde bizim için pek şaşırtıcı olmayacaktır. Şimdi ekonomi tarafındaki bu kadar iyi haberlere karşılık altına da bakıyoruz. Altında 1770 dolar seviyesinin üzerinde. Şimdi makro veriler bir V şeklinde toparlanmaya işaret ederken, borsalar bu şekilde fiyatlanma yaparken maalesef koronavirüs sayısındaki yakalanılan insanlar sayısındaki artış ciddi bir şekilde Amerika kıtasında ciddi bir şekilde artış gösteriyor. Dolayısıyla bu da sıkıntı yaratıyor. Dolayısıyla gerilen ortamdan insanlar altına yöneliyorlar. Amerikan doları yerine altını tercih ediyorlar şu kompozisyonda ve dolayısıyla bu da ne yapıyor? Altının 1700, ilk önce 1720 üzerinde kalmasını sağladı. Sonra 1750 üzerinde kalmasını sağladı. Poto'da şu anki kompozisyonda 1800 seviyeleri var. Oraya doğru da etap etap gidiyor. Çünkü Amerika kıtasında maalesef ki koronavirüsün yayılım hızı konusunda yavaşlayıcı ya da durgunluğa işaret edecek bir veriler gelmiyor. Oradan olumlu yönde veriler, sevindirici veriler gelmeye başladığı takdirde altında bir geri çekilmeyi görebiliriz. Ama onun haricindeki modda altında etap etap olsa da yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekleyebiliriz. Hepinize iyi haftalar olsun. Kolay gelsin.